Herkese merhabalar dostlar. Aviator saatine hoş geldiniz. Ben Yavuz. Babalar her zaman gibi bak 1-0'ın ardından yazılmadan duramıyorum bak. Daha başlar başlamaz 1-0 attı zaten, hemen kayda girdim. 1-0'ın ardından yazıldım. Dakika da yine tam oturuyor. Yine 1-0'ın ardındayız. Bakalım ne yapacak. Bu arada dostlar 1000 liramız var zaten bugün. 500, 250, 750 girdim 1-0'ın ardında. Şöyle bir 2 aldık, güzel. 250 az beklesin. 250 az beklesin abi. Arkadaşlar bu arada oynadığımız yerler yorumlar kısmında sabitli, bilginiz olsun. Oralardan girip siz de sinyal taktiğini uygulayarak para katlayabilirsiniz diyorum. Oy bak çok güzel gidiyor. 1-0'ın adı tam dakika oturduğu zaman böyle yapıyor abi bak. Tam dakika oturduğu zaman 1-0'ın adı totem her zaman olmasa da arada bir bak bunu yapıyor bana, ay gidiyor. Abi çok iyi gidiyorsun. Bir 20 ver bana. Bir 20 ver bana. Bir 20 ver bana. Dakika bir gol bir oldu. Dakika bir gol bir oldu. Dakika bir gol bir oldu. Onu satıyorum. 22'de patladı. Vallahi billahi bak 43-15 attı. Bak görüyor musun? 45-20 tam kafada. Yani kafada dememiz 30 saniyenin altında. 1-0'ın ardından da Jux diye oturdu. O 1-0 zaten büyük ihtimalle orada dakikayı yakalayabilmek için atıyor. <clears throat> Ama her zaman 1-0'ın ardından deniyoruz biliyorsunuz ki. Böyle bir 250 zarflayayım orayı. Arkadaşlar tekrar hatırlatma olsun, oynadığımız yerlere yorumlar kısmında sabitli. Uyguladığımız taktik sinyal taktiği. Siz de oynadığımız yerlerden sinyal taktiğini uygulayarak para kazanabilirsiniz diyoruz. Zaten Discord'da da bunların yeterince kanıtı var diye düşünüyorum sinyal taktiğinin artık. Daha fazla sinyal taktiğini kanıtlamaya <laughs> çalışmıyoruz. <laughs> Artık sadece uygulayıp uygulamayı öğretip kazandırmayı sağlıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Babalar 6000 liraya çıktık. Şimdi dakikayı takip ederek gideceğim. Her ele girmeyeceğim bildiğiniz gibi. Dakikanın yakın ellerine girerek neydi adı oynayacağım. Şimdi bir bakayım. 46 46 47'ye geçiyor. Yani bu <clears throat> bir zarflanabilir gibiymiş ama bir iki saati varmış bize ama girmedim. Neyse, sıkıntı yok. Ay 1.40 verdi. Tam şimdi dakika oturtuyor lan. Oğlum iki 1.40'a girmemişim ha. Şöyle bin abi. Yapış abi, bin bin. Bin bin yapış abi. Şimdi bak. Buradan bir tane 2x var garanti. Çünkü 23 22 72 kafada attı. Neydi? 53'ü de kafada attı. Buradan kafada bir tane 2x'imiz var. Temizinden evet. Güzel 2x'imizi aldık. Oyun orada kastı yalnız 2 4'ü cuk diye oturttu. Oy kapattı. Arkadaşlar sinyal taktiği 2 4 6 8 dakika aralıklarını kullandığımız bir taktik, bilginiz olsun. Tabi tablo analizi de bunun için çok önemli. Tablo analizin güzel olursa taktiği de çok güzel oturtursan üstüne mis gibi kazanç elde edersin. Kazanmaman imkansız hale gelir yani. Şimdi biz artık tabi işin piçliğini öğrendiğimiz için dostlar pembeye falan bekliyoruz. Daha yüksek kazanç elde etmeye çalışıyoruz. Garanti kazanmak isteyen adam bu sinyal yakınlarının olduğu yerde 2x 3x alsın geçsin, yapıştır gelsin. Hadi bakayım. Bak şimdi geliyorsun pembe. Geliyorsun pembe. Oy, 10x'te yapıştırdı yine. Şimdi bak ne yaptı biliyor musunuz babuşlar?
Ben bunu zaten Discord'da birkaç kere yayın yaptığımız zaman da belirttim. Şimdi 53 ile 22 dakikanın başında verdi. 16'yı dakikanın sonunda verdi. Bak gördün mü? 30 saniyenin üstü. Şimdi iki tanesini başta verdiği zaman bir tanesini sonunda verebiliyor arkadaşlar. Onun için yani iki pembeden sonra üçüncü pembe dakikaya göre başı da sonu da değerli oluyor. Kıymetli oluyor. Yani ikisinde de ya bir 2x yakalarsın ya da bir tanesinde pembe yakalama ihtimali artıyor. Yalnız ben 1000 lirayla girdim, şu anda 19.000 liraya çıktım. Temiz para abi. Birazcık daha devam edeceğim sadece. Dakikanın ikinci ve dördüncü dakikalarını yine deneyerek gideceğim. Sonrasında da aşırı uzatmayacağım ama. Aşırı uzatmayacağım. Bak gördüğünüz gibi sinyal taktiğinin en büyük avantajı şu. Her ele girmiyorsun abi. Gerçekten sinyal taktiğini kullanan adam her ele girmiyor abi. Sadece ihtimalin olduğu ellere giriyor. Arada bize beklediğimiz dakikanın haricinde pembe verse de çok da kendimizi kasmıyoruz. Çünkü neden? O pembeye göre analizimizi devam ediyoruz. 42 8 53. Şimdi 49 kafa. 49 kafada yine bize bir tane 2x yazabilir arkadaşlar. Bak çok güzel sinyal dakikasından 3 tane pembe geldi. Bir tane daha getirseydi güzel olacaktı. 1.79, dur bakayım 1.79'u kaçta atmış. Dur bir alayım abi ya, dur bir. 1000, 2000 yine yapıştır peşine. 49 16 bak. Yine kıça bırakabilir. Bir öncekini de kıça bırakmıştı hatırlıyorsanız. Yine kıça bırakabilir ama <clears throat> yine de temkinli gitmek gerek. Şöyle bir iki garantiledik. Güzel, 17'deyiz hala. Bak şimdi şuradan bana bir hiç yoktan bir 5x'im var. Hiç yoktan bir 5x'im var abi. 7'yi falan geçerse garanti pembe. Çünkü aslında tabloda hiç 7 tablosunu gösteren bir durum yok ama garanti pembe oturacağız herhalde. Garanti pembe oturuyoruz. Evet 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 evet. Geldin geldin. Olsun. Oy. Ben sana bir şey söyleyeyim bak. Sinyalin en güzel oturduğu tablolardan biri arkadaşlar bak. 53 attı. Neydi onun adı? Sen söyle. Dakikanın başında. Dakikanın başında 22 attı. Dakikanın sonunda 18 attı. Dakikanın sonunda 15 attı. Abo, hepsi de tek dakikasında arkadaşlar bunların. Yani şu anda tek yaptığımız şey sinyal taktiğine göre bahis almak, sinyal taktiğine göre kazanmak. Bu kadar basit. <laughs> Arkadaşlar bu taktikle kazanmak gerçekten çok kolay. Tek yapmanız gereken oynadığımız yerler yorumlar kısmında sabitli. Oralardan neydi adı, üyeliklerinizi sağlıyorsunuz. Sonrasında bu tablolarda siz de bu şekilde bu taktikle kazanabiliyorsunuz. Ay double pembe yaptı. Double pembe yaptı, double pembe yaptı. Hayret edersin ya. Hayret edersin ya. Çifte çevirdi şu anda kendine. Aslında bu çifte çevirme de oyun kendini 10 dakika uzatabilir. Onun için bence bir zarflayayım şurayı. Şöyle bir zarflayayım şurayı abi. Böyle küsuratla. Tam 24'te bırakalım kendimize.
50. Burayı da zarflayalım. Burayı da zarfladıktan sonra kaçarız. <clears throat> Oy tamam, patladık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar biz izleyen herkese şimdiden teşekkür ediyoruz. Ben şurayı bir deneyeceğim ya. Dur abi, son bir şurayı bir deneyeyim. 20 bin liraya sabitleyeyim. 1000 lirayla girdik zaten, 20 bin lira olduk. Tam 52, ay 51'deymiş ya. 51 tekten geldiği için burayı bir zarflayacağım. Ben hep böyle yapıyorum zaten. Hoppa, bu da bizi patlattı. Yapacak bir şey yok. Biz izleyen herkese şimdiden teşekkür ediyoruz babuşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sinyal taktiğiyle siz de para kazanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Abi 1.51.